Sevgili öğrenciler merhaba, matematik dersine hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu kesirleri sayı doğrusunda gösterelim. Öncelikle modeli verilen bir kesri sayı doğrusunda nasıl gösterebiliriz konusuyla başlayalım. Bir model verilmiş, modelimiz kaç parçaya ayrılmış? 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki kesrimizin paydası 5. Kaç tanesi boyanmış? 1, 2, 3. Payımız 3. Modeli verilen kesrimiz 5'te 3 kesridir. 5'te 3 kesrinin payı paydasından küçüktür. Payı paydasından küçük olan kesirler sayı doğrusunda 0 ile 1 aralığında gösterilir. 0 ile 1 aralığını bir bütün kabul edip 5 eş parçaya ayıralım ve modelimizden yararlanalım. Modelimizde her parçanın bittiği çizgiyi sayı doğrusuna taşıyalım. 5 parçaya ayırmak istiyoruz. 0'ı saymıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 1'in üzerindeki çizgimle birlikte 5 çizgi çizdim. Böylece 0 ile 1 aralığını 5 parçaya ayırmış oldum. Gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5. 0 ile 1 aralığı 5 eş parçaya ayrıldı. Tıpkı modelimizde olduğu gibi. Evet, şimdi payımız 3 olduğu için 0'dan itibaren saymaya başlıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü adımın bittiği çizgiye nokta koyuyorum. Bu nokta 5'te 3 kesridir. Diğer örneğimize geldik. Modelimize bakalım. Bütünümüz 1, 2, 3 eş parçaya ayrılmış. Paydamız 3. Kaç parçası boyanmış? 2 parçası boyanmış. Payımız 2. Payı paydasından küçük olan kesirler sayı doğrusunda 0 ile 1 aralığında gösterilir. Modelden hareketle 0 ile 1 aralığını 3 eş parçaya ayıralım. 0'ı saymıyoruz. Modelimizin çizgilerini sayı doğrusuna taşıyalım. 1, 2, 3. Üçüncü çizgim 1'in üzerinde bitti. Böylece 0 ile 1 aralığını 3 eş parçaya ayırmış oldum. Bakalım. 1, 2, 3. Evet, 1, 2, 3 aralığımız var. Sayı doğrusunda aralıklarımız önemli.
Payımız 2 olduğuna göre 3'te 2 kesrini sayı doğrusunda göstermek için iki parçayı alalım. 1, ikinci parçanın bittiği çizgiye noktamızı koyalım. İşte bu nokta 3'te 2 noktasıdır. Kesrimiz 3'te 2. Sıradaki örneğimize bakalım. Modelimiz kaç eş parçaya ayrılmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Paydamız 9. Kaç parçası boyanmış? 1, 2, 3. Modeli verilen kesir 9'da 3 kesridir. Payı paydasından küçük olan kesirler sayı doğrusunda daima 0 ile 1 aralığında gösterilir. 0 ile 1 aralığını 9 eş parçaya ayıralım. Tıpkı modelimizdeki gibi. Modelimizdeki çizgileri sayı doğrusuna taşıyalım. Sıfırı saymıyoruz. Evet, çizgilere karşılık gelen yerlere sayı doğrusunda çizgiler bırakıyorum. Birin üzerinde en son çizgim bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 eş parçaya ayırdım. Her parçayı belirtelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Payımız 3 olduğu için sıfırdan başlayarak 3. adımda duralım. 1, 2, 3. Üçüncü parçanın bittiği çizgiyi noktalayalım. Evet, bu nokta 9'da 3 kesrini gösterir. Sıradaki örneğimize bakalım. Modelimiz 1, 2, 3, 4 parçaya ayrılmış. Paydamız 4. 1, 2 parçası boyanmış. Payımız 2. Modeli verilen kesir 4'te 2 kesridir. 4'te 2 kesrini sayı doğrusunda gösterelim. 0 ile 1 aralığını bir bütün kabul edelim. Evet, 0'ı saymıyoruz. Modelimizin başlangıç noktası 0. 0'ı saymayalım ve diğer çizgileri sayı doğrumuzun üzerine taşıyalım. Böylece 4 eş parçaya ayırmış oluruz. 1, 2, 3, 4. 0 ile 1 aralığını 4 parçaya ayırdık. Parçaları gösterelim. 1, 2, 3, 4. Şimdi payımız 2 olduğuna göre iki parçayı alalım. Sıfırdan başlıyorum. 1, 2. Evet, ikinci parçanın bittiği çizgiye nokta koyuyorum. Sayı doğrusu üzerinde belirttiğim nokta 4'te 2 kesrini gösterir. Sıradaki modelimizi inceleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Modelimiz 10 eş parçaya ayrılmış. Paydaya 10 yazalım. Kaç parçası boyanmış? 1, 2, 3, 4. Paya 4 yazalım. Modeli verilen kesir 10'da 4 kesridir. 10'da 4 kesrini sayı doğrusu üzerinde gösterelim. 0 ile 1 aralığını tıpkı modelimizde olduğu gibi bir bütün kabul edelim. Evet, başlangıç noktası 0, 0'ı saymayacağım. Diğer bütün parçaların çizgilerini aynen sayı doğrusuna taşıyacağım. Ve böylece 10 eş parçaya ayırmış olurum. Evet, birinci parçanın bittiği yerden itibaren çizgilerimi atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 1'in üzerinde bitirdiğimde de 10 çizgi attım. Böylece 0 ile 1 aralığını 10 parçaya ayırmış oldum. Şimdi parçaları belirtelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 0 ile 1 aralığı 10 eş parçaya ayrıldı. Şimdi sıra geldi paya. Payım 4. Sıfırdan başlıyorum. 4 parçayı alıyorum. 1, 2, 3, 4. Böylece dördüncü parçanın bittiği çizgiye nokta koyuyorum. İşte bu nokta sayı doğrusunda 10'da 4 kesrini gösterir. Sıradaki örneğime geldim. Modelime bakıyorum. Kaç parçaya ayrılmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Modelim 7 eş parçaya ayrılmış. Payda 7. Kaç parçası boyanmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Payımız 6. Modeli verilen kesir 7'de 6 kesridir. Evet, payı paydasından küçük olan kesirler sayı doğrusunda 0 ile 1 arasında gösterilir demiştik. Modelimizden hareketle sayı doğrumuzu oluşturalım.
Evet, başlangıç noktası 0. 0'ı saymayacağız. Diğer parçadan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Paydam 7. 7 tane çizgiyi sayı doğrusuna taşıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 7. çizgim 1'in üzerinde bitecek. Şimdi parçaları belirtelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Böylece 0 ile 1 aralığını 7 parçaya ayırmış olduk. Tıpkı modelimizdeki gibi. Evet, nasıl modelimizde 6 parçayı boyamıştık? Şimdi sayı doğrusu üzerinde de 6 parçayı sıfırdan başlayarak belirtelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. parçamın bittiği çizgiye nokta koyuyorum. Evet, bu nokta 7'de 6 kesrini gösterir. Diğer örneğimize bakalım. Modelimiz kaç parçaya ayrılmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Paydamız 6. Kaç parçası boyanmış? 1, 2, 3, 4, 5. Payımız 5. Modeli verilen kesir 6'da 5 kesridir. 6'da 5 kesrini sayı doğrusunda gösterelim. 0 ile 1 aralığını bir bütün kabul edelim. Modelimizin çizgilerine bakalım. Her parçanın bittiği yeri alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Paydamız neydi? 6. Şimdi çizgilerimizi sayı doğrumuzun üzerine taşıyalım. 0'ı saymayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. çizgim 1'in üzerinde bitti. Böylece 0 ile 1 aralığı 6 eş parçaya ayrılmış oldu. Belirtelim parçalarımızı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6 eş parçaya ayrıldı. Şimdi sıra geldi paya. Payımız 5 olduğu için tıpkı modelimizde 5 parçayı boyadığımız gibi sayı doğrusu üzerinde de 5 parçayı belirtelim. Sıfırdan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. parçamın bittiği çizgiye noktayı koyuyorum. Evet, bu nokta 6'da 5 kesrini gösterir. Sıra geldi verilen kesri sayı doğrusu üzerinde modelsiz göstermeye. Kesrimiz 8'de 3 kesri. Sayı doğrusu üzerinde gösterelim. 0 ile 1 aralığını 8 eş parçaya ayıralım. Paydamız 8. 0'ın çizgisini saymayalım. 8. çizgimizi 1'in üzerinde bitirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, böylece 0 ile 1 aralığını 8 eş parçaya ayırmış olduk. Eğer 1'in üzerine çizgi atmazsak paydanın 1 eksiği kadar 0 ile 1 aralığına çizgi atmanız da yeterli olur. Bu ne demektir? 8'den 1'i çıkarıyorum. Yani 1'in üzerine attığım son çizgiyi çıkarıyorum. 0 ile 1 aralığına 7 çizgi atıyorum. Böylece 0 ile 1 aralığı yine 8 parçaya bölünmüş olur. Nasıl size kolay geliyorsa o şekilde uygulayabilirsiniz. Ama sıfıra çizgi asla atmıyoruz. Şimdi parçaları belirleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 parçaya ayırdık. Şimdi 8'de 3 kesrini sayı doğrusunda gösterelim. Sıfırdan başlayıp payımız kadar ilerleyelim. 1, 2, 3. Üçüncü parçanın bittiği çizgiye nokta koyalım. Bu nokta 8'de 3 noktasıdır. Sıra geldi 7'de 4 kesrini sayı doğrusu üzerinde göstermeye. 0 ile 1 aralığını 7 eş parçaya ayıralım. Paydamız 7. Bunun için 7 çizgi çiziyorum. Son çizgimi 1'in üzerinde bitiriyorum. 0'ı saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. çizgim 1'in üzerinde bitti. 1'in çizgisini saymazsak 0 ile 1 aralığına 6 çizgide atmamız yine 7 parçaya ayırmamızı sağlar. Şimdi parçaları belirleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, payımız 4. 7'de 4 kesrini sayı doğrusunda gösterelim. Sıfırdan başlayalım. 4 adım ilerleyelim. 1, 2, 3, 4. Dördüncü parçamın bittiği çizgiye nokta koyuyorum. Ve bu nokta 7'de 4 noktasıdır. Kesrimiz 7'de 4 kesri sayı doğrusunda bu şekilde gösterilir. Sıra geldi 6'da 2 kesrini sayı doğrusu üzerinde göstermeye. Evet, 0 ile 1 aralığını bir bütün kabul ediyoruz. Paydamız 6 olduğu için 0 ile 1 aralığını 6 eş parçaya ayırıyoruz. 6 çizgi atacağız. 0'ın çizgisini saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. çizgimi 1'in üzerinde bitiriyorum. Son çizgim her zaman 1'in üzerinde bitecek. Evet, böylece 6 eş parça ayırmış oldum. Şimdi parçalarımızı gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parçamız var. Şimdi 6'da 2 kesrini sayı doğrusunda gösterelim. Pay 2. 2 adım sıfırdan başlayıp ilerleyelim. 1, 2. İkinci parçanın bittiği çizgiye nokta koyalım. Bu nokta 6'da 2 kesrini gösterir. Sıra geldi sayı doğrusuna verilen noktayı kesir ile göstermeye. Bazen de sorularda bize bir sayı doğrusu verilir ve onun üzerindeki bir noktanın hangi kesre karşılık geldiği sorulur. İlk örneğimize bakalım. 0 ile 1 aralığında A noktası verilmiş. Bunun için ne yapmalıyız? A noktasının hangi kesre karşılık geldiğini bulmak için 0 ile 1 aralığının kaç parçaya bölündüğünü bulalım. 1, 2. Evet, 0 ile 1 aralığı iki parçaya bölünmüş. Paydamız 2. Pekala, A noktası sıfırdan itibaren hangi parça bittiğinde duruyor? Evet, birinci parça bittiğinde A noktası ile karşılaştık. Demek ki payımız 1. A noktası 2'de 1 kesrine karşılık gelir. Sıra geldi ikinci örneğimize. İkinci örneğimizde bir sayı doğrusu var. 0 ile 1 aralığında ve üzerinde hem B hem de C noktaları verilmiş. Bizden B ve C noktasına karşılık gelen kesirleri yazmamız isteniyor. Kesir çizgisini ikisine de çizdim. Şimdi ne yapmam lazım? Önce 0 ile 1 aralığının kaç parçaya ayrıldığını bulmamız gerekir. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 0 ile 1 aralığı 5 parçaya bölünmüş. Paydamız 5. İki kesrimin de paydası 5 çünkü iki noktada aynı sayı doğrusu üzerinde bulunuyor. Şimdi B noktasının payını belirleyelim. Evet, sıfırdan başlıyorum. Birinci adımda durdum. Bir parçayı aldım. Demek ki B noktasının payı 1. B noktasının kesri 5'te 1 kesridir. Devam ediyorum. C noktasının hangi kesre karşılık geldiğini bulalım. Birinci parça, ikinci parça, üçüncü parçanın bittiği yerde C noktası. C noktasının payı 3. Kesrimiz 5'te 3 kesridir. Son sorumuza geldik. Bu sorumuzda da G ve Ö noktaları verilmiş. Güler'in G'si, öğretmenin Ö'sü. Evet, 0 ile 1 aralığının kaç parçaya ayrıldığını bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 0 ile 1 aralığı 8 parçaya ayrılmış. Paydamız 8. İki kesrimizin de paydası 8. Çünkü iki noktada aynı sayı doğrusu üzerinde ve aynı 0 ile 1 aralığında. Şimdi G noktamızın kaç parça olduğunu bulalım. 1, 2, 3. Evet, G noktamız 3. parçanın bitiminde. Pay 3. Kesrimiz 8'de 3 kesridir G noktası. Sıra geldi Ö noktasına. Evet, devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. parçanın bittiği nokta 8'de 6 kesridir. Sevgili öğrenciler, dersimiz burada bitti. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.